Dün gece rüyamda Kabe'yi gördüm, Kabe'yi gördüm. Taş ve toprağına canan yüzümü sürdüm, yüzümü sürdüm. Alnımı secdeye koydum, koydum ağladım, koydum ağladım. Aklımı başımdan aldın, aldın ayrılık, aldın ayrılık. Beni dertten derde saldın, saldın ayrılık, saldın ayrılık. Aklımı başımdan aldın, aldın ayrılık, aldın ayrılık. Beni dertten derde saldın, saldın ayrılık, saldın ayrılık.